Arkadaşlar yıllar sonra kendi kulübümden çıktım. HYRA'NIN kulübüne katıldım. Değişik olaylar oldu vesaire. Oraya şimdi zaten geleceğiz. Onun öncesinde biliyorsunuz ki dün zaten videomuzda söylemiştim. Yeni bir yayın sitesiyle anlaşmaya gittik Bigo Live'la ve sizlere bir takip etmeniz gereken hesabımı söylemiştim. Ve ilk canlı yayınımı da şu anda bu videoyu izledikten bir saat sonra, yani saat 16.00'da yapacağım. Oraya bir toplanın diyorum. Açıklama kısmında linkim, bir Bigo ID'm, ismim vesaire yazıyor yani. Dün takip ettiğiniz hesap şöyle bir olay oldu. Banlandı arkadaşlar diyebilirim sizlere. O hesapta sıkıntı çıktı ve ben de yeni bir hesaba geçiş yaptım. Sizden ricam dün o takip ettiğiniz hesabı takipten de çıkabilirsiniz. Yeniden tekrar Süleyman Serin yazarak takip ederseniz çok sevinirim. Orada en az 40 kişi izleme kotamız varmış. Umarım ki tamamlayabiliriz. Canlı yayınlarımızı ayın tek günlerinde 3 saat orada yapacağız. Kalan kısmını yine YouTube'da yapmaya devam edeceğiz. Yani ayın çift günleri full YouTube olacak. Ayın tek günlerinde birazı Bigo'da, birazı da yine YouTube'da olacak. Yani bugün iftara kadar Bigo'dayken iftardan sonra yine YouTube'da devam etmeyi düşünüyorum. Hatta o ekranı bir göstereyim sizlere. Arkadaşlar Bigo Live'ı indirdiğinizde bu benim App Store, yani tabletten indirmiş halim. Sol üst köşede gördüğünüz gibi oyun yazıyor. Kategori olarak oyuna tıklıyorsunuz. Daha sonra sağdaki arama kısmına da Süleyman Serin yazıyorsunuz. Hemen göstereyim. Yazdıktan sonra Enter'a tıklayıp gördüğünüz gibi zaten ortada bir tane benim profilimin olduğu bir hesap var. Bunu takip ediyorsunuz. Zaten size bildirim de atar. Dediğim gibi 16.00'da ilk yayınım var. O ilk yayında beni yalnız bırakmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Tamam. <laughs> Kulübü bir de numara abi alıyormuş. Dağıtıyormuş falan. Yok ediyormuş kulübümü. <laughs> Bir gideyim hele chat ya. Bugün yayınımızda orada kalalım. Kupa kasışımızda orada kalalım. Terfi ettir diyelim. Numarayız. Oy kulüp. Aylar yıllar sonra kendi kulübümden çıkıyorum. Eyvahlar olsun. Bir de beni almıyorlarmış oraya. Şimdi kulüpler. Şahıs. Katıl. Ha şöyle gidelim. Katılım isteği gönderildi diyor. Allah, ilk defa kendi kulübümden çıktım. Aha direkt geldim lan. <laughs> Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Devam ki biz yolumuza bakabiliriz. Biz de bir selam verelim. İlk defa kulübümden çıktım bu arada. Benim için de bir ilk oldu. O yüzden o heyecanı yaşamak için de gittim. Kulüpten çıkınca ne oluyor acaba? Kurtlar mı kapıyor beni dışarıda? Reis'im ben şöyle geçeyim. Heh. Tamam. Hocam nerede kalmıştık? Yargı dağıtıyorduk en son. Orta midde Amber var bu kez. Patron yargı açılmalı sende ama onu söyleyeyim. O middeki hayırsız herifi almalısın. Terfi ettin ne lan? Oğlum ekranıma terfi ettin diye yazılar geliyor. Dur. Dur, maçın ortasındayım.
Terfi edince böyle bir şey mi oluyor? Oo. Patron. Rütben düşürüldü. Sapık mısınız oğlum? Ya ya. Yapmayın şu hareketi. Kanka patron ne oldu? Bari ben geçeyim. Oğlum çıkarım ha kulüpten. Bu ne la? Ulti de vermiş bizimki. Agalar. Yayın açtığımı unuttunuz herhalde. Arkadaşlar yapmayın şu hareketi. Vallahi kulüpten çıkmam gerekecek eğer devam edecekse o. Maç ortasında anasını satayım ya. Ondan dolayı kaybetmedik. Bu arada midi kaybettik. Lan middeki bizim Emz'in niye çıkıp bir tane tıklaması olmuyor ben anlamadım. Hemen ölmez ya. Bismillah. Ha, Hayza'ymış. Agam Hayra'nın da bir maçını izlemeden gitmek olmazdı yani. Savaş topunda bir yargı seyredelim bence. Dediğimiz maçta da kaybediyormuş bir de şu anda. Pek sanmıyorum ya kaybedeceklerini de. Barley ile oynuyor. Burada Barley. Öper gibiler lan. Oy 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 oy. Karşıdaki The Flash lan. The Flash. Bizim Flash mı acaba? Dur şöyle otomatikte Hyra'yı izleyelim abi. Bam. Tamam. Şöyle bir izleyelim. Bir tane de maçımız olsun yani. Buraya kadar zahmet edip gelmişiz 50.000 kupayla birlikte. Adam çıkmamayı oynuyor zaten biliyorsunuz yani. Karşı taraftaki Mortis gereğinden fazla iyi oynamıyor mu? Abi çocuğa ayağı uğursuz geldi yemin ederim. Lan kayıp edecekler, ne yapacaklar? Etmezler umarım. Ama karşıdaki Mortis fazla iş yapıyor yani, onu söyleyeyim ben. Resmen takımı taşıyor ya. Adama bak. Hadi oğlum bir gol atın. Quick quick. Never day. Never day atamazsın o açıda. Uş. Oğlum atamazsın dediğimiz an adam çivi gibi çaktı la kaleye. Hayır almış yanına valla. Yani Messi, Ronaldo, öbür tarafında <laughs> Quaresma falan. Ne varsa yani. Dünya starları tamam Hayra'nın yanında sanki şu anda. Quick Stars'ın ultiyi koyduğu yere dikkat edin abi. Çok iyi. Quick Quick daha doğrusu. Quick Stars nereden çıktı? Aksesuarı vesaire güzel kullanıyor orada. Çok iyi. Birini düşürdüler. Gol gelir gibi şu açıda ama pas gelirse gelir. Aga be. Oy, vallahi sıkıntılı bir maçtı gerçekten. The Flash resmen çok sorun çıkardı ama adamlar başardı ya. Yapıyorlar bu sporu. Şu an için anlık olarak da kupası kendisinin 65.793. Ben de 52.000, 13.000 kupa fark var aramızda. Oha anasını satayım ya. Az önceki sıkıntılı maçtan sonra acaba bu maç nasıl geçecek? Karşı taraf yine full 11 seviye.
Hyra yine Barley ile oynamaya devam ediyor. Quake Quake bu arada Ekvak'mış. Chatten bazıları yazdı. Ekvak'mış o diye. Onu da o şekilde öğrenmiş olduk. İsmini değiştirmiş abi. Niye yapmış böyle bir şey? Bilenler varsa da yazsın abi. Bizim haberimiz. Bu arada ultisi çok iyiydi ya. Never Die. Never Die da şey mi abi? Yoksa Navi Cup mu? Chat'e yazın abi. Ben pek bilmiyorum şu anda. İsimleri değiştirmiş millet. Never Die da Navi Cube herhalde. Vay vay vay. Hyra da değişecek mi acaba ismini? O neydi la öyle? Trickshot. Trickshot oldu. O trickshot olmadı. Cube abi diyorlar. Ha. Bu da Cube'muş abi. Yine rakip zorluyor bu arada ya. Attı mı? Atamadı. Keşke orada trickshot denemek yerine bir pas atsaydı. Bence Hyralar atabilirdi orada golü. Pas atmadı ama. Bence çevirebilirler gibi. Bakalım. 0-0 hala. Rakibin kompu da bence çok tatlı. Sıkıntılı bir rakip. Vallahi acayip zorluyorlar ha. Normalde izliyordum ben maçlarını. Yani 30 saniyede maçları bitiriyorlardı. Şu ikidir izliyorum. Yani maç sona kadar gidiyor resmen. İnanılmaz zorluyor. Hatta abi yenilebilir bile bunlar şu anda. Ne oluyor lan? Taran ultisi var. Yoksa Hyra'nın yenildiği bir anı mı seyredeceğiz? Umarım öyle bir <laughs> o olaya tanıklık etmeyiz ya. Alırlar inşallah. Ultiyi nasıl attı lan öyle? Oha. Yani Ekvak tam ölürken ultisini attı abi. Abi nasıl bir cihazsa artık elindeki. 0 delay, 0 ping. Aga be. Küp sattı. Ve sattı ama telafisini de yaptı abi. Son anda gitti bir tane attı yine de ultisi biraz çöpe gitti. Olsun. En azından biz bir önceki maç gibi gerçekten bu da bayağı zorladı oğlum. Ben ne zaman izlesem bu adam zorlanıyor ya. Ben izlemeyeyim. Şimdi kaybedecekler falan. <laughs> Attılar attılar tamam. Aldılar maçı. 9 saniye kaldı. Hyra bayağı mutlu. <laughs> Mesnevi'den ders aldım yapıyor ortada. <laughs> Ya oğlum ya. TR server'ının toksiklik şeyi Hyra'dan geliyor deseler yalan değil yani. <laughs> Bu arada rakip de yani maşallah yani Too Hard Daniel falan üf. Üf bir rakip gerçekten mük.